Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda bu hafta içinde oynanacak Türkiye Kupası maçlarının içinden seçtiğimiz 9 maçın öncesini Furkan'la beraber kanalımızda yorumlayacağız. Furkan hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum Metehan, iyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler. Kupada salı, çarşamba, perşembe birçok maç var ama hani doğal olarak hepsini konuşamayacağımız için, çünkü bayağı bir maç var.
Tabii ki.
Biz de 9 tane maç ayıklayalım, seçelim dedi.
Ayıkladık. Üçüncü tur maçları ayrıca.
Aynen, seçelim dedik içinden ve konuşalım dedik.
Onu da söyleyelim.
İki tane çok köklü kulübümüz salı günü Ankara'da karşı karşıya gelecekler. Yıllarca Süper Lig'de oynamış iki ekip.
Hı hı.
Ankaragücü zaten şu anda da Süper Lig'de. Kocaelispor ise mazisini arıyor. Bu sene ikincilik beyaz grupta oldukça iddialı bir kadro kurdu Kocaelispor ve kupada salı günü saat 20.30'da karşı karşıya gelecekler Ankara'da.
Aynen.
İki köklü kulübümüz. Nasıl bir maç bekliyorsun? Şimdi Ankaragücü Süper Lig'e çok kötü başladı. Hani kupayla uğraşacak hali var mı Ankaragücü'nün? Bence soru işareti. Bir de şu an takımda sıkıntılı durumda olan oyuncular var.
Hı hı. Aynen.
Kocaelispor da çok iyi bir kadro kurdu ikinci lig için. Hatta TFF 1. Lig'de bile 5-6 yabancı koy bu kadronun yanına. İş yapabilecek bir kadro ama Kocaeli Spor'da da fiziksel olarak sıkıntıda olan Bahattin gibi, Batuhan Er gibi çok önemli isimler var.
Kesinlikle.
Nasıl bir maç bekliyorsun? Ankaragücü'nü Galatasaray maçında iyi buldum ama Bolingi takımı katletti resmen kaçırdığı gollerle. Kocaeli Ergene Velimeşe'yi 2-1 mağlup etmeyi bildi cumartesi günü. Bir sürpriz bekliyor musun bu eşleşmeden? Neler söylersin?
Valla sana şöyle söyleyeceğim. İki takım kadrosunu yan yana koyduğun zaman da Ankaragücü çok ağır basar diyemiyorum. Öyle bir şey var. Güç farkı var aralarında.
İkili iki alt ligde olmasına rağmen Kocaeli Spor hani
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani Ankaragücü zaten bu sezon bana göre Türkiye Kupası ile uğraşacak şey yok. Gücü yok.
aynen
Zaten bu sezon küme düşme hattında sezon sonuna kadar gidecekler gibi duruyor. Yapılan transferler bence çok yeterli olmadı.
5 maçta bir puan topladılar bir de Süper Lig'de.
Evet, çok az. Yani çok az. Ankaragücü'nün durumu geçen sezondan da sıkıntılı.
Tabii.
Bence geçen sezonki kadro daha iyiydi. Origi Rodriguez gibi oyuncular vardı. Bu sezon iki tane oyuncu, yani bütün transferleri toplasam belki bu iki oyuncunun biri etmez. Öyle bir kadro oluştu. Kocaelispor'da beyaz grupta mücadele ediyor biliyorsun. Şu anda 14 puanları var. Zirvenin 8 puan gerisindeler. Onlar da hafta arasında Niğde Anadolu Futbol Kulübü karşısında 0-0 berabere kaldılar.
Manisa'nın.
Hafta sonunda da Ergene Velimeşe'yi 2-1 mağlup ettiler.
Ergene'yi yendiler.
O yüzden bir çıkışa ihtiyaçları var onların da.
Aynen.
Hani ben Kocaelispor'un Ankaragücü'ne göre kupayı biraz daha önemseyeceğini düşünüyorum bence. Neden? Hem Kocaelispor'un mazisinin olmasından dolayı hem de biraz sesini duyurmak için. O yüzden ben Kocaelispor'dan turu geçmesini bekliyorum.
Sürpriz mi bekliyorsun?
Ben Kocaelispor'un turu geçeceğini düşünüyorum.
Bakalım neler olacak. Çok güzel bir eşleşme olacak ama iki yıllarca Süper Lig'de karşılıklı mücadele etmiş iki takım.
Aynen, kesinlikle. Hı hı.
Umarım güzel bir maç olur.
Biliyorsun Ankaragücü'nde işte Cemal Aydın Başkan vardı. Kocaelispor'da da Sefa Sirmen vardı.
Sefa Sirmen. Bu iki takım Süper Lig'de en son 2008-2009'da mücadele ettiler.
Evet. Çok eski.
O sene zaten maalesef Kocaeli kötü yönetimi yüzünden küme düşmüştü.
Onu.
Bir diğer mücadeleye geçelim. Bu maç da salı günü oynanacak.
Hı hı.
Adana Spor 68 Aksaray Belediyespor maçı. Adana Spor'da Ömer Çiçek için çok özel bir maç olacak. Eski takımına karşı mücadele edecek bu maçta.
Evet.
Geçen sene oynadığı takımına karşı. 68 Aksaray bu sezona fena başlamadı. İyi de oyuncuları var.
Hı hı.
Fatih Şerifoğlu gibi, Güney Tutçuoğlu gibi Adıyaman'la çekişiyorlar 3. Lig'de kendi gruplarında.
Evet.
Hatta bu hafta sonu Adıyaman'la oynayacakları maç ertelendi. Korona vakaları yüzünden maalesef oynayamadılar.
Aynen. Geçmiş olsun dileklerimizi de iletelim.
Aynen, çok geçmiş olsun. Adana Spor'da ise bu sene daha iyi kurulan bir kadro var geçen seneye göre ve geçen sene Alanya'ya elenmişlerdi kupada biliyorsun.
Kesinlikle. Normaldi ki fark yemişlerdi iki maçta da.
İki maçta da farklı mağlup olmuşlardı ama Alanya zaten çok iyi bir takım. Adana'da geçen sene çok kötüydü baktığımızda. Nasıl bir eşleşme bekliyorsun? Tek maç. Ben Adana Spor'u önde görüyorum 68 Aksaray'a göre. Senin yorumun ne olur?
Şimdi Aksaray biliyorsun bir maç eksik 3. ligde ve şu anda zirvenin yani zirvede ikinci sırada ve bir puanlık fark var Adıyaman'la.
Aynen.
Onlar da bu sezon 5 maçta sadece bir gol yediler. Yani savunma anlamında takım gerçekten iyi durumda. Adanaspor'da zaten geçen sezon senin de demiş olduğun gibi Alanyaspor elendi ki normaldi. Hani biraz önce Ankaragücü için dedim ya, bu takımın şu an zaten ilk derdi ligde kalmak. Kupayı düşünecek hali yok.
Aynen.
Adanaspor da geçen sene o durumdaydı. Hedefi ligde kalmaktı. Kupayı düşünecek zamanı, gücü yoktu. Ama bu sene çok farklı bir Adanaspor var. Hafta sonunda da biliyorsun Balıkesirspor 3-0 mağlup ettiler.
3-0 Cuma günü.
Cuma günü hatta bu maça da bayağı bir dinç çıkacaklar. Ya aradan 4 gün geçmiş olacak. Ben Adanaspor'dan galibiyet bekliyorum ve turu geçeceklerini düşünüyorum.
Ben de o düşüncedeyim.
Ama şöyle söyleyeyim, çok kolay da bir maç olmaz. Yani Aksaray çok kolay teslim olacağını düşünmüyorum.
Şimdi şöyle bir durum var. Dün bir haber gördüm Aksaray'la alakalı. Aksaray bu maça as oyuncularıyla çıkacakmış.
Çıkacak işte, önemser diyorum zaten.
Hoca öyle bir açıklama yaptı.
Aynen. Hı hı.
Geçtiğimiz turda as oyuncuları sonradan oyuna dahil etmişlerdi.
Zaten sana şöyle söyleyeyim. Bizim seçtiğimiz maçlara baktığın zaman da önemseyecek takımları da seçtik.
Tabii, aynen öyle.
Hani böyle şey takımları seçmedik. Çok ağır basan takımların maçlarını almadık.
Doğru, aynen. Ama ben Adana'yı yine de önde görüyorum.
Belki Samsun maçını aldık. Ben de Adana yönde görüyorum. Belki Samsun maçını aldık diyecek ki ya taraftarlar. Samsun ağır basıyor almışsın diyecek ama bizim kanalımıza hangi takım taraftarı çok fazla iyi destek veriyorsa o takımlara biz de özellikle önemseyip değer veriyoruz ve programlarımıza yer veriyoruz.
Tabii, aynen öyle. Tabii ki de. Menemen Spor, Anagold 24 Erzincan Spor maçına geçelim.
Bu maçta 4 Kasım'da çarşamba günü saat 13'te başlayacak.
Aynen. Şimdi Menemen Spor'da korona vakaları var toplam 11 oyuncuda. Öncelikle çok geçmiş olsun.
Evet.
11 artı 11 22 kişiydi hatta işte personel.
Geçmiş olsun dedim. Bu maç oynanacak mı sence?
Valla bilmiyorum, oynanmayabilir. Hani bu maç için çok bir şey söyleyemeyiz sanki.
Hı hı.
Ne diyorsun?
Ya bu maç gerçekten o yönden sıkıntılı. Bu maçı seçtik ama durumda tam belli olmadığı için yine seçtik. Bir de Erzincanspor taraftarından da destek var.
Evet.
Benim memleketimin takımı ama ondan dolayı değil yani destek verildiği için.
Aynen.
Öyle olsa zaten geçen sene 3. Lig'deki maçlarda konuşurduk mesela.
Tabii ki de.
Eğer bu maç oynanırsa ben Menemenspor'un kupayı önemseyeceğini düşünmüyorum. Çok sıkıntılılar bu sezon. TFF 1. Lig'inde ki zaten korona süreci oldu. Eğer maç oynanırsa oyuncularda da bir sıkıntı olabilir. Ben Erzincanspor'un turu geçeceğini düşünüyorum. Bence Erzincanspor kupayı önemseyecek.
Geçen sene de zaten güzel işler yaptı Erzincan.
Beşiktaş'a karşı.
2016-17'de mesela Galatasaray'la aynı gruptaydı. Gruplara kaldı.
Aynen.
Orada da iyi işler yapmıştı. Bakalım bu eşleşme sürprize açık bir eşleşme.
Kesinlikle.
24 Erzincan sürpriz yaparsa kimse şaşırmasın.
Hı hı.
Manisa Futbol Kulübü Gümüşhane Spor eşleşmesine geçelim.
Hı hı.
Ben burada Manisa'yı çok ağır favori görüyorum.
Hı hı.
Rotasyon da yapacağını düşünüyorum Serkan Özbalta'nın.
Tayyip Kanarya'yı ben ilk 11'de bekliyorum.
Bence Tayyip, Mehmet Güven, Çağrı, kalede Ömer Kahveci olur.
Çağrı dolu.
Savunmada Ahmet Kesim bence geçen cezalıydı, ondan dolayı belki oynar.
Erhan Kara'yı keser mi hoca? Dinlendirir mi?
Erhan'ı da keser. Belki Çağrı'yı sol bekte başlatır hatta Erhan'ın yerine. Hoca onu da yapabilir.
Erhan'ın Ankara
Mustafa Durak ilk 11'de oynar. Banko.
büyük ihtimal aynen.
Hocadan sağlam bir rotasyon.
Ümit Kurt ilk 11'de başlar.
Volkan Okumak oynar. Uzun bir aranın ardından. Ben Manisa'yı net favori görüyorum. Gümüşhane'nin kupayla uğraşacak hali yok.
Hı hı.
Senin yorumun ne olur?
Aynen Gümüşhanespor zaten çok sıkıntılı bir kadrosu var ve gidişatı var. TFF 2. Lig Beyaz Grup'ta. Manisa Futbol Kulübü de kupayı önemseyecek takımlardan birisi.
Aynen.
Bir de Erhan Kara'yı biraz önce konuştuk ya. Erhan Kara'nın da Ankara Demirspor maçında uzaktan çektiği bir şut vardı. Direkte patladı. Yani Erhan Kara gerçekten muhteşem oynuyor bu sezon. Onun da yedek kalacağını düşünüyorum. O da biraz dinlendirilir.
Bence de. Rotasyon yapar hoca.
Ümit Kurt, Volkan Okumak gibi oyuncuların, Tayyip Kanarya özellikle.
Mehmet Yılmaz da yedek kalır bence.
Çağrı büyük ihtimalle ilk 11'de başlayacaktır söylediğim oyuncular.
Dinlendirir onu da hoca. Aynen.
Ben Manisa Futbol Kulübü'nden galibiyet bekliyorum. Bu maçta 4 Kasım'da yani çarşamba günü ve saat 1'de başlayacak.
Evet, çarşamba.
Bence Manisa Futbol Kulübü turu geçecektir.
Ben de öyle düşünüyorum. Bana göre kupanın zorlu eşleşmelerinden biri. Çorum Futbol Kulübü Eyüpspor maçına geçelim.
Aynen.
Şu açıdan zorlu diyorum. Çorum evet sezona çok kötü başladı ama Çorum bir tane hani böyle bir maç kazanıp artık morale çok ihtiyacı var.
Büyük bir maç kazanması lazım daha doğrusu öyle söyleyeyim.
Aynen Niğde'yi yenmişlerdi ligde ama maçı saymıyorum. Yani Niğde'yi zaten çoğu takım yeniyor. Baktığında şimdi Eyüpspor'un çok iyi bir kadrosu var.
Hı hı.
Hem kupayı hem de ligi aynı anda beraber götürmemeleri için hiçbir neden yok. Ama sence Eyüpspor kupayı çok önemser mi? Çünkü hani tüm gücünü lige de vermek isteyebilir Eyüpspor.
Hı hı.
Nasıl bir maç bekliyorsun? Bence en zorlu eşleşme bu eşleşmelerden birinde. Hani en zorlu eşleşmelerin biri bu maç. Çok zor bir maç olacak.
Hı hı.
Eyüp'ün yedekleri de çok iyi şimdi. Mesela kalede hadi Emrullah'ın yerine Alp oynar. Sağ bekte Uğur Akdemir var, alternatif oyuncu.
Solda Bülent Uzuncu bence
Muharrem oynar orada. Stoper'de Banko Tacan oynar. Kemal oynatmaz diye düşünüyorum hoca. Yasin Yener bence yine 11 başlayabilir.
sence Eyüp sence rotasyon yapar mı?
Murat Yılmaz, Artur.
Bence yapabilir diye düşünüyorum hoca.
Ben biraz önce kırmızı grubu konuşurken Eyüpspor için şunu söylemiştim. Şimdi aklıma geldi. Hani hafta arasındaki Türkiye Kupası maçında oyuncuları dinlendirebilir demiştim.
Maçı da kolay bir de.
Hani Arton falan oynar demiştim ama Çorum Futbol Kulübü'yle oynadıkları için de bence bunu yapmayabilir.
O da olabilir ama bir de şöyle bir şey var. Bu maça tam kadroyla da çıkabilirler. Niye 11'inde oynayacakları maç kağıt üstünde çok kolay.
Evet ama yok, hafta sonunda maç oynadı yani.
Bayburt maçı.
O yüzden bir yorgunluk falan olur diye.
Ama o maçı cumartesi oynadılar, bu maç perşembe günü.
Evet, o da var. Bakalım nasıl olacak ki ben zaten Eyüpspor'un rotasyon yapacağını düşünmüyorum. Hani belki kırmızı grupta söyledim ama orada biraz yanlış telaffuzda <clears throat> bulundum.
Ben de.
Çünkü Eyüpspor'un şu anda her tarafta iddiası olacak bir takım.
Aynen.
Ya öyle bir kadrosu var ki öyle hedefleri de var zaten. Tek sıkıntı hep hoca. Bunu söylüyoruz. Çorum Futbol Kulübü'nde de bakalım İsmet Taşdemir geri gelmez ne yapacak? Türkiye Kupası'nda tur mu atlatacak takıma yoksa eletecek mi?
Bir diğer eşleşmeye geçelim.
Görüşün ne bu maçla ilgili? Görüş belirtmedik.
Hiçbir şey diyemiyorum. Çok zor.
Ben sana şöyle söyleyeyim, ben Eyüpspor'un turu geçeceğini düşünüyorum. Ben Çorum Futbol Kulübü'nden maalesef umudum hiç kalmadı. Zaten hoca seçimleri çok yanlış.
Bakalım.
Yani Çorum Futbol Kulübü'ndeki taraftarlar belki diyecekler ki siz hep bizle ilgili olumsuz düşünüyorsunuz ama takımda her şey olumsuz gidiyor zaten ve olumsuz kararlar alınıyor sürekli.
Sakaryaspor Diyarbekirspor eşleşmesine geçelim.
Aynen. Senin çok özellikle takip ettiğin takımlardan birisi.
Diyarbakır freni boşalmış kamyon gibi geliyor. Felaket formdalar ve dün Buca'nın puan kaybetmesiyle de liderliğe direkt 2 puan farkla oturdular.
Hı hı.
Okan Dernek felaket formda. Dün yine Yeşilyurt deplasmanında galibiyeti getiren golü attı.
Hı hı.
Kadroda çok önemli oyuncular var. Ömer Faruk Ermeç gibi, işte Okan Dernek gibi.
Aynen.
Salih Şenbaş var kalede. Vanspor'da çok iyiydi Salih.
Aynen.
Diyarbakır bu sene bence %100 çıkacak. Hatta şampiyon olup çıkacak. Şenol Demir Hoca takıma geri döndükten sonra Diyarbakır şaha kalktı.
Aynen.
Sakaryaspor'un da çok iyi bir kadrosu var baktığında. Hem lige hem de kupayı götürebilecek bir kadrosu var bence rahatlıkla. Sakaryaspor hani şimdi şöyle bir durum var. Nasıl bir kadroyla çıkacak kestiremiyorum. Diyarbakır yedek kadroyla çıkacak. Zaten açıklama yaptılar. Kupayı çok önemsemiyorlar.
Önemsemeyecekler. Sence bu doğru bir karar mı?
Ben doğru olduğunu düşünüyorum. Diyarbakır'ın ne yapıp ne edip artık ikinci lige çıkması lazım. Çünkü 7 yıldır 6 yıldır hep playoff'larda eğleniyorlar.
Yok, bir de şöyle bir durum var.
Bir geçen sene bir şey yapamadılar hani playoff'a kalma anlamında.
Geçen sene biliyorsun Diyarbakır'ın hakkı yenildi aslında. Pandemiden dolayı ligler oynatılmadı.
Evet o var. Ama şöyle bir şey var. Diyarbakır kaç yıldır playoff'ta finallerde kaybetti üst üste.
E tamam da yok, zaten o yönde ben de seninle aynı görüşteyim.
Kupayı önemseyecek halleri yok.
Kupayı önemsemesi doğru.
Aynen.
Zaten pandeminin çıkmasından dolayı playoff'lara, daha doğrusu ligin geri kalanı oynanmadı. Oynansa bence Diyarbakır playoff'a kalacak gibiydi.
Aynen.
Çünkü iyi bir çıkışı vardı biliyorsun. Hatta oyuncular isyan bile gösterdiler, isyan ettiler. Ben de bu kupayı önemseyeceklerini düşünmüyorum. Sakaryaspor'da da şöyle bir durum var. Ben Sakaryaspor'un hani böyle çok fazla aslında önemseyeceğini düşünmüyorum.
Bakalım neler olacak ama Diyarbakır yedeklerle çıkarsa komple gençlerle Sakarya net favori olur yani maçta.
Hı hı. Bakalım nasıl olacak ben.
Ben Sakarya'nın turu geçeceğini düşünüyorum.
Ben valla Sakaryaspor'a hala güvenemiyorum.
Ben Diyarbakır'ın da 3. ligde kendi grubunda şampiyon olacağını, seneye 2. ligde kesin olacağını düşünüyorum.
Şu an zaten bu takım biliyorsun 18 puanda lider durumda.
Bir mağlubiyet aldılar zaten.
TFF 3. Beyaz grupta, şey beyaz grup diyorum, 1. grupta. Yani ben Diyarbakırspor'un zaten bu sezon Rakibin olmadığını düşünüyorum grupta.
Buca dışında bir rakibi yok.
Aynen.
Onun dışında yok. Zaten ben Buca'yı da geçeceklerini düşünüyorum sezon sonunda.
Hı hı.
Bir diğer mücadeleye geçelim. Samsunspor Muğlaspor maçını konuşalım.
Aynen.
Aslında kağıt üstünde çok konuşulacak bir maç değil. Bence Samsunspor çok ağır favori.
Nedeni zaten söyledik. Taraftarın bize vermiş olduğu destek, ilgiden dolayı zaten biz de onları önemsiyoruz.
Aynen. Samsunspor zaten çok moralli. Dün Adana Demir deplasmanından istedikleri sonucu da almayı başardılar. Bu maçta ben Ertuğrul Sağlam'ın sağlam bir rotasyon yapacağını düşünüyorum ama Samsunspor çok ağır favori. Çünkü Muğlaspor bu sene kadrosu iyi değil geçen seneye oranla. Ben Samsunspor'un turu net bir şekilde geçmesini bekliyorum.
Hı hı.
Rotasyondaki oyuncular da hem maç ritmini bulma anlamında hem de moral bulma anlamında iyi bir maç oynarlar.
Hı hı. Hı hı.
Neler söylersin?
Ya zaten Yüksel Yıldırım'ın hedefi biliyorsun Türkiye Kupası'nı almak.
Tabii.
Neden? Avrupa'ya gidecek kısa yol. Öyle görülüyor.
Bu sene Türkiye Kupası çok avantajlı. Hiç rövanşlı maç olmayacak. 7 maçta kupayı alabilirsin.
Aynen, tek maç olduğu için bütün takımların rakibini kıstırma şansı var.
Tabii.
Bakalım Samsunspor'da bu hedef doğrultusunda nereye kadar gidebilecek veya hedefe ulaşabilecek mi? Ben de Samsunspor'un kazanarak turu geçeceğini düşünüyorum. Zaten Samsunspor devre arasında takviye falan da yaparsa, işte Türkiye Kupası'nda turları geçerse Yüksel Yıldırım hedefi daha da böyle canlı hale gelebilir.
Tabii. Geçen sene Samsunspor Türkiye Kupası'nı sallamadı ama bu sene çok ciddi bir şekilde kupaya asılacaklar.
Tabii. Geçen sene hedef artık TFF birincilikti. Yoksa Rizespor elerdi biliyorsun.
Aynen direkt ben de öyle düşünüyorum.
Çok kötü durumdaydı Rizespor.
İkinci maçta Rize'ye elerlerdi Samsun'da. Sancaktepe Serik Belediye maçını konuşalım.
Hı hı.
Bu bence kağıt üstünde sıkıntılı ve zor bir maç.
Aynen.
Senin görüşün ne?
Vallahi ben bu maçla ilgili Sancaktepe'nin turu geçeceğini düşünüyorum. Bana göre iki takım da böyle çok fazla Türkiye Kupası'na odaklanacağını düşünmüyorum ama en azından yine kendilerini verecektir maça. Ben Sancaktepe'nin turu geçeceğini düşünüyorum ama çok kolay bir maç olmayacak. Yani Serik falan da turu geçerse şaşırmam. Ben sadece Sancaktepe tarafındayım.
Son olarak da Kastamonuspor Amed Sportif maçını konuşalım.
Hı hı.
Kastamonuspor'un kadrosu çok dar. Hani hem lig hem kupayı da bir arada götürülmesi imkansız. Hani kaleci ve forveti yok neredeyse takımın. Forvette hiç kimse yok.
Aynen.
Kalecisi de çok yetersiz kalıyor. Ahmet hafta sonu Sarıyer'e mağlup oldu. Ben Ahmet'in o mağlubiyeti unutturma adına bu maça çok asılacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Ben Ahmet tarafındayım. Senin yorumun ne olur?
Valla Kastamonuspor'un da zaten kupaya düşünecek hali kalmadı.
Aynen.
Takım çok sıkıntılı durumda.
Ahmet'in bir de geçtiğimiz yıllarda kupada önemli işleri var.
Evet.
Fenerbahçe maçları. Galatasaray'ı burada yendiler. Melo Galatasaray'dayken 2-0.
Evet. Arenada.
Hasan Emre Balcı orada oynuyordu hatta o ara.
Aynen.
Ben Ahmet tarafındayım.
Ben de Ahmet tarafındayım. Yani Kastamonuspor'un zaten şu anda ligde kalmaktan başka düşünecek bir şey yok ki zaten geçen sezon Kırklarelispor'u gördün, götürdü götürdü götürdü, az daha küme düşme oynayacaktı.
Tabii.
Kastamonu oradan da kötü durumda zaten. O yüzden Ahmet Sportif'ten turu geçmesini bekliyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. Ahmet hatta Bursa'yı da Bursa'da yenip turu geçmişti 2-1.
Evet. Çok çok şey bir maç olmuştu.
Deniz Naki ile Ercan atmıştı golleri. O sıkıntılı olaylı bir maç.
Sinirleri gerilmişti ya, bayağı bir maçtı.
Erdem Özgenç Deniz Naki'yi biçmişti.
Aynen.
O maç 2-1 yenmişti Ahmet.
Tüm maçları konuştuk. 9 maçı da seçtiğimiz maçları. Ağzına sağlık. Son olarak izleyicilerimize mesajın var mı? Mesajların.
Öncelikle bütün takımlara başarılar diliyoruz. Zaten turlar ilerledikçe konuşmaya devam edeceğiz.
Tabii. Aynen.
Önemli maçları konuşmaya devam edeceğiz. Zaten çok maç olduğu için 9 tane maç seçtik. Bunlar da zaten hani hem güç dengesi olarak maçlar seçtik hem de bize olan ilgiye göre maçlar seçtik. Hani bize kim fazla ilgi gösterirse hangi takım taraftarları biz de onlara doğal olarak biraz daha değer verip daha fazla işliyoruz programlarda.
Ben bir de kupanın statüsüyle ilgili bir şey söylemek istiyorum kapatmadan.
Hı hı.
Bence çok acımasızca bir statü var. Tüm alt lig takımları bir üst ligdeki takıma deplasmana gidiyor.
Deplasmanda oynuyor. Aynen.
Bence kupada seri başı olayı olmamalı.
Kesinlikle tam onu söyleyecektim.
İngiltere'de yok, Almanya'da hiçbir ülkede yok.
Zaten takımlar o örneği verdiler. İşte Manchester United mesela gidiyor Newton'a, Newport'a gidiyor mesela veya gidiyor Accrington deplasmanına gidiyor.
Tabii. Gidiyor hepsi aynen. Gidiyorlar direkt.
Burada da öyle olması lazımdı. Bir de bu takımların zaten maddi durumu belli. Bu takımları deplasmana götürdüğün zaman da bunlara büyük bir külfet oluyor.
Aynen öyle. Mesela Almanya'da ilk turda büyük takımların hepsi direkt bir alt ligdeki takımların sahasına gidiyorlar.
Aynen.
Kural öyle. Fransa'da da öyle kupada ilk turlarda.
Hı hı.
Bence öyle olmalıydı. Ama Türkiye Futbol Federasyonu'nun yaptığı bir saçma karar daha.
Hem şehir kalkınır. Kesinlikle saçmalık. Hem zaten şehirler kalkınırdı o şekilde hem de takımların o külfiyattan kurtulması sağlanırdı ama yapmadılar.
Tabii.
Yanlış bir karar.
Ya mesela şimdi Nevşehir Belediye İstanbul'a gelecek Karagümrük maçına. Nevşehir için Karagümrük'e gelmek çok önemli bir şey değil. Ama Karagümrük'ün Nevşehir'e gelmesi Nevşehir halkı için çok önemli bir olay bence.
Çok önemli. Kesinlikle.
Maalesef federasyon yine saçma bir karar aldı.
Aynen. İzleyen herkese çok teşekkür ediyoruz tekrardan. Bütün takımlara da başarılar diliyoruz. İnşallah kazasız belasız bir şekilde maçlar oynanır ve tur geçen takımlar da belli olur.
İnşallah. Ağzına sağlık. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Trivela Spor'da bugünkü yayınımızda Türkiye Kupası'nda seçtiğimiz 9 tane karşılaşmanın öncesini özel olarak değerlendirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler, hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.